Ayşegül?
Ayşegül değil. Tanıştırayım. Ayşe Kıl.
Ayşe Kıl mı?
Ayşe Kıl mı? Evet, ben yeni yeğeniniz Ayşe Kıl. Zıt Erenköy. <laughs> Çekilin be, çekilin.
Terbiyesiz.
Aa.
Ay sizinle tanışmak ne güzel. Biliyor musunuz, ikiniz de tahmin ettiğimden daha kiloluymuşsunuz.
Aa.
<laughs> Ya Ferit abi, ya bunlardan hangisi senin evleneceğin kadındı? Daha selülitli olan mı?
Aa.
<laughs> Yoksa daha yaşlı gözüken mi?
Aa.
Aa!
Evet. Gonca Hanım'la ilgili sorularım bu kadar. Gonca Hanım çıkarabilirsiniz.
Buyurun.
Teşekkürler. Sonra dün malikanenizin önünde petrol taşıyan kamyon ve inşaat yaptığınız buldozerin çalındığını söylediniz değil mi?
Evet.
Bir de şüpheli telefonlar var demiştiniz.
Evet, her gün en az bir tane şüpheli telefon geliyor eve.
Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım, telefon size.
Aha, işte bakın, bir tane daha şüpheli telefon geldi.
Cidden ben de şüphelendim bu telefondan. on ikiye kadar numaralar. Tık tık sesleri. Saat! Saat! Saatli bomba bu! Kaçın!
Aa!
Kaçın! Hadi!
Gonca git çantamı al git.
Kaçın! Aa! Gel buraya!
Ay durun, durun. Yoksa düşüp böyle bayılabilirim. Artık takatim kalmadı, dayanamayacağım. Tutmazsanız düşüp bayılabilirim Selim Bey.
Ya gelsene sen.
Tamam, tuttum Tuğçe Hanım, tamam.
Daha güzel tutun. Aa, aa.
Biraz da Murat Bey tutsun. Selim Bey yoruldu da.
Aman Allah! Yoksa... Yoksa... Aha gitti gitti canım evim gitti malikanem. Ay bayılacağım, bana bir şeyler oluyor.
Aa, aa.
Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım kendinize gelin.
Ay inanmıyorum ya. Kıza bak, Selim'e sarılmak için her fırsatı değerlendiriyor. Pes.
Çok kötüyüm.
İnsaf Ayşegül. Tuğçe Hanım'ın koskoca malikanesi yerle bir olmuş, sen hala neyin hesabındasın?
Ay Selim ne malikanesi, saçmalama, aptal bir, bir tahta parçası ya.
Tuğçe Hanım.
Vay be, taş üstünde taş kalmamış. Koskoca malikane yerle bir olmuş.
Ay bak hala malikane diyor, çıldıracağım. Ay Gonca ya bak sen akıllı mantıklı kızsındır. Açıkla şunları olayı.
Vallahi ben bilmem. Hanımın ne diyorsa doğrudur.
Tuğçe Hanım, hadi biraz toparlanın gidelim.
Ay gidelim ama başım dönüyor.
Tamam düzeleceksiniz. Böyle gelin.
Aa, çok kötüyüm.
Gelin.
Ayakta duramıyorum.
Düzeleceksiniz, gelin.
Ne yapacaksınız onu?
Belki bir ipucu bulacağım.
Hah. Yok bunların hepsi komple kafayı yemişler. Ya benim hikayeme o kadar kaptırmışlar ki kendilerini. Ya müdahale etmezsem Tuğçe ile Selim birbirlerine iyice yakınlaşacaklar. Bana ancak Melda halam yardım eder. Ay! Hah. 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 Alo. Hah. Ya Melda hala neredesin? Sana gönderdiğim mesajı almadın mı?
Aldık Ayşegül. Ee, Biraz sabret. Bizim ufak bir işimiz var halletmemiz gereken. Sonra hemen geliyoruz. Bak şimdi sen Dilaver'in odasına gir ve biz gelene kadar sakın dışarı çıkma, tamam mı?
Tamam. Önce müdür Dilaver'in odasına gitmem lazım. Hayır canım. E, saçmalama Ayşegül. Sen halanları beklerken Selim'le Tuğçe birbirlerine iyice yakınlaşacaklar. Yok yok, buna izin veremem. Önce gidip onları bir güzel ayırmam lazım. Ay niye çıkardınız kafanızdaki okları? Hem ayrıca size ayrı bir hava katmıştı. Ne güzel böyle. Boynuzlu boynuzlu.
Ay, ay,
Ferit şuna bir şey söyle.
ay. Dinlemiyor ki. Kıl.
Kıl değil. Çünkü Ayşe Kıl.
Ay, ay.
Ferit, bizim biricik Ayşegül'ümüzün bu yüzde yüz keçi kılından yapılmış versiyonunu göstermek için mi çağırdın?
Hayır Selda'cığım. Ayşe Kıl bu tarafta yaşamaktan sıkılmış. Bana dilekçe verdi. Ayşegül'ün yerine geçmek istiyor.
Ay, ay ne öyle ağzınız yarı açık gözleriniz pörtlemiş gibi bakıyorsunuz? Biliyor musunuz? Aynı embesiller gibi duruyorsunuz.
Ay.
Gitti. Bin bir emeklerle yaptığım koskoca malikanem gitti. Yerle bir oldu.
Üzülmeyin Tuğçe Hanım, hepsi geçti.
Ay nasıl üzülmeyeyim Selim Bey. Yani başımı sokacak bir evim vardı, o da gitti. Ya ben ki e, petrol milyarderi. Şimdi artık sokakta kalacağım.
Teessüf ederim Tuğçe Hanım. Biz ne güne duruyoruz?
Ah,
Yani yeni bir ev alana kadar bende kalın.
ah ne?
Yani bizim ev daha müsait. Gel bizim evde kal.
Ay bilmem ki nasıl olur. Düşünmek lazım. Ay buldum. En iyisi parmak sayımı. Oo, portakalı soydum, başucuna koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Aa, şansa bakın. Selim Bey çıktı. E demek ki geceyi Selim Bey'in evinde geçireceğim.
Ne? Ne öyle öküzün trene baktığı gibi bakıyorsunuz? Ayrıca S D D K'ya dilekçe verdim. Benzerim olan Ayşegül'le yer değiştiriyorum. Çünkü ben ondan daha çok hak ediyorum burada kalmayı. <laughs> Yani hayırlısıyla bugünden itibaren bu tarafta yaşayacağım. İşte bu kadar basit. <laughs>
Biz seni istemiyoruz canım. Biz kendi Ayşegül'ümüzden çok memnunuz.
Müsaadenle Selda'cığım ona S D D K karar verecek.
Ne?
Bugün senin kafede O G S yapılacak.
Ay O G S mi? O ne ya?
O tarafa geçiş sınavı.
Ay ne diyor bu, anlamadım ben Melda.
Ben sana yolda anlatırım.
Ay ama ne olacakmış Melda, anlamadım.
Hemen gidip Ayşegül'e yardım etmezsek Selda'cığım, ömrümüzün sonuna kadar bununla yaşayacaksın.
Şşt, kıpırdama. Vallahi gözüne vururum. Ay! Yürü, anca gidersin. <laughs>
Ay. Neden böyle deli gibi bağırıyorsun? Artık kulaklarım çınladı. Ben bütün gün seni dinlemek zorunda mıyım?
Yo.
Dur.
İşte bu kadar Ferit abi.
Efendim?
Duymuyor Allah'ım. <laughs>
Evet. Parmak sayımında ben çıktığıma göre Tuğçe Hanım bu gece bende kalıyor. Ayşegül, Gonca Hanım da bu gece sende kalsın, tamam mı?
Olmaz. Öf, hem ayrıca yeter. Sıkıldım ben bu oyundan. Ya bir hikaye yazayım dedim, şu başıma gelene bak.
Ne hikayesi? Ne diyorsun sen Ayşegül?
Selim, ben sana bir itirafta bulunacağım. Yani ben bir senedir sakladım. Hatta elimde olsa saklamaya da devam ederdim. Çünkü öğrenirsen seni kaybedeceğimi düşünüyordum. Ama artık zaten kaybetmek üzereyim. O yüzden de umurumda değil. Şu anda bütün olanların sorumlusu benim. Yani benim e, sihirli güçlerim var.
Güzel. Merak etme, bu çalışmaların karşılığını fazlasıyla alacaksın. Ben dünyayı ele geçirip dünya padişahı olduğumda sen de Afrika beylerbeyi olacaksın. Aman ha, unutma, kimsenin ruhu duymamalı. Özellikle bizim Melda ve Selda.
Duman!
Ee, yanlış numara kardeşim. Burada Numan diye bir kedi yok. Hayret bir şey ya, sabahtan beri beni işletiyor. Yak Tekir evde mi, yok Mırdav orada mı oturuyor? Ya hayırdır?
Of.
Suratlar bembeyaz öcü görmüş gibisiniz.
Gördük Duman, gördük.
Eğer hemen bir şey yapmazsak da bundan sonra sık sık göreceğiz.
Ay.
Duman, biz hemen gidip Ayşegül'ü bulacağız. Ev sana emanet, tamam mı?
Tamam. E siz bana koca evi emanet ediyorsunuz. <laughs> Ben de size birer küçük Asya ülkesini emanet ederim artık. <laughs> Ya ben Suphi'yle boşa vakit kaybetmişim ya. Bu yeni eleman işimi daha çabuk görecek gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.